Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Selefîlik tartışmaları ve tekfir hastalığı. Faruk Beşer. Fakir, eskiden beri samimi Selefî hareketlerde hep hayırlı bir yön olduğunu düşünmüşümdür. Çünkü batıni ve mezhepçi oluşumlarda önü alınmaz bir ifrat oluşunca, Selefîlik gibi bir tefritin bulunması gerekirdi ki orta yol görülebilsin. Arşimet'in o meşhur sözünden mülhem, bendeniz hep şöyle derim: Bana bir fikrin iki ucunu gösterin, ben size o konuda İslami olanı söyleyeyim. Çünkü bu ümmet vasat, denge bir ümmettir. Kaldı ki Selefîlik aslı itibariyle bizim iftihar edeceğimiz bir düşüncedir. Akidesi, ahlakı ve davranışları genel olarak düzgün olan ilk üç nesle biz Selefî salihin deriz. Salih, yani düzgün, bozulmamış ve Allah'ın rızasına uygun yaşayan demek. Selefîlik de çıkışları itibariyle onlar gibi olmayı, sonradan ortaya çıkan bidat ve hurafelerden arınmayı hedeflemiş bir harekettir. Bunun kötü bir tarafı olamaz. Ne var ki günümüzdeki vaka böyle değildir. Mezheplere ve haklı olarak mezhepçiliğe karşı çıkan Selefiliğin bugün binbir fraksiyonu, fırkası ve farklı görüşleri yani mezhepleri var. Oysa örnek aldıklarını söyledikleri Selef-i Salihin bütünü itibariyle tefrikayı değil, vahdeti temsil ederdi. O halde bizim Selefilerimizde yanlış giden bir şeylerin olduğu açıktır. Ayrıca çok hızlı fikir değiştirmektedirler. Fikir yani görüş yani mezhep demek. Bu bile ters giden bir şeylerin olduğunu anlatır. Bir yerde demokrasiyi ve siyaseti reddederken, diğer yerde işlerine geldiği zaman parti bile kurabiliyorlar. Şehit Mursi'nin başarısı üzerine Mısır'da ona muhalif Hizbun Nur'u yani siyasi bir parti kurdular ve sonunda da İhvan karşıtı siyasetlerinde darbeci Sisi'yi desteklediler. Bu durum şu kanaati doğruluyor. Çıkış noktaları sağlam olsa bile bugün Selefiler kadar iç ve dış siyasetin müdahil olup kullandığı başka fırkalar yoktur. Aslında fırka demek dış ve iç istihbaratın maşası olması demektir. Bugün Selefiler ehli sünnetten uzaklaşıp fırkalaşmışlardır. Fırka demek zaten ehli sünnetten ayrılıp gruplaşma demektir. Resulullah'ın ifadesiyle benim ve ashabım gibi yaşayanlar hariç bütün fırkalar cehennemliktir. Daha önce fırkacılık üzerine birden çok yazı yazdım. Bir hareketin fırkalaştığının yani yönünü cehenneme çevirdiğinin en büyük belirtisi kendilerinden başkasını dışlayıp tek bir adamı mutlak rehber olarak görmeleri yani ümmetin ulemasına itibar etmemeleridir. Oysa Kur'an-ı Kerim bizi ulemaya yönlendirir. Fırkalar vahdeti değil ayrılığı hedeflerler. Bazıları hiçbir şey bulamıyorsa feslerini lacivert yapar yine ayrı görünür. Peygamberlerin varisleri alimlerdir. Fırka içinde durarak İslam alimi olunmaz.
Çünkü her fırka kendi şablon ve çerçevesini kendi çizer. Onun dışında bir kanaate sahip olanı zaten dışlar. Fırka alimi, İslam alimi olamaz. İsmi üzerinde fırka alimi olur. Ne yazık ki bazı hocalarımız da pireye kızıp yorganı yakıyorlar. Kendi bozuk akidelerini ehli sünnet diye meşrulaştırmak, yani ehli sünneti ayağa düşürmek isteyenlere ve bu yolla fırkacılık yapanlara haklı olarak kızıyorlar. Ama sadece onlara kızacaklarına ehli sünneti de hafife alıyorlar. Bu da mukabil bir eksikliktir. Oysa isim tartışılabilir ama ehli sünnet bir fırka ya da mezhep değildir. İslam'ın ana damarıdır, orta yoldur. Resulullah'ın ve ashabının yaşadığı İslam'dır. Hep söylüyoruz, ehli sünnet vel cemaat ifadesindeki sünnet, Resulullah'ın uygulamasını, cemaat ise onun yetiştirdiği sahabe neslini ifade eder. Sahabe neslinin çok özel bir nesil olduğunu unutmamak gerekir. Allah Celle Celaluhu sadece Resulullah'a Kur'an-ı Kerim'i indirip bırakmamıştır. Bir de onu gözetiminde, onu sağlam yaşayan özel bir neslin, yani sahabenin oluşmasını sağlamıştır. Bugünkü Selefiler de ehli sünnetten uzaktırlar. Çünkü ehli sünnetin en temel özelliği rastgele tekfir etmemektir. Siz hiç Resulullah'ın ve Selefi Salihinin farklı düşünen Müslümanları tekfir ettiğini duydunuz mu? Çok açık ve tevil edilemez küfür, küfrü bevah olmadıkça esas olan insanları küfre değil imana nispet etmektir. Tekfircilik haricilerle birlikte başladı. Dolayısıyla Selefiler kendilerini hesaba çekmek zorundadırlar. Selefi salihini mi yoksa haricileri mi örnek alıyorlar? Bu konularda Profesör Doktor Mehmet Ali Büyükkara'nın Hariciliğin Modern Bir Görüntüsü olarak Tekfircilik başlıklı makalesini mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Ayrıca konuyu merak edenler Profesör Doktor Ergün Yıldırım'ın Cihat ve İsyan adlı kitabını da okumalıdırlar. Peki tekfire karşı çıkmak masum ve makbul olmak için yeterli midir? Bunu da gelecek yazımızda görelim inşallah. Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuldu. Faruk Beşer.